Getirin.
Close your eyes.
Gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes alın, ritminizi bulun.
Take a couple of deep breaths and find your breath.
Ve sonra nefes alırken ellerinizi başınızın üzerindeki bu parlak güneşe doğru kaldırmaya başlayın.
And then on your breath, begin to bring your hands up into this radiant sun above your head. A radiant sun, ball of light.
Parıldayan bir güneş, bir ışık topu hayal edin.
This is your Christ light.
Bu sizin başınızın üzerindeki İsa ışığınızdır.
This is your light above your
Bu da ışığınızdır.
and expand this eighth chakra around you.
Ve etrafınızdaki bu sekizinci çakrayı genişletin.
This eighth chakra is who you were before you were born and who you will be after you die.
Bu sekizinci çakra, siz doğmadan önce kim olduğunuz ve öldükten sonra kim olacağınızdır.
Expand the eighth chakra around you, enveloping yourself
Etrafınızdaki bu sekizinci çakrayı kendinizi sonsuzluk ve zamansızlıkla sararak genişletin.
infinity and timelessness. Expanding your luminous body, creating a bubble of
Aydınlık bedeninizi genişleterek zamanın nehri içinde bir zamansızlık balonu yaratarak ve sonra alanınızı keşfedin.
within the river of time. And then explore your field.
Bu ışık zarını hissedin.
Sense this membrane of light. If there's any areas that feel that they are need to be repaired, torn, repair them.
Bakıma muhtaç olduklarını, yırtıldıklarını hissettiğiniz alanlar varsa devam edin ve tamir edin.
These are the places
Bunlar enerjinizin sızdığı yerlerdir. Bu ışık balonunu keşfedin ve genişletin.
explore the bubble of light and expand it. Push it out a little further.
Biraz daha dışarı doğru itin.
Push it out even more so that it connects with all of nature, the rivers,
Tüm doğayla, nehirlerle, çevrenizdeki ağaçlarla bağlantı kurması için daha da dışarı itin. Şimdi ellerinizi bedeninize dokunmadan kalp çakranıza getirin ve o çakrayı hissedin.
And now bring your hands to your heart chakra without touching the body. Feel that chakra.
Bu başka bir enerji sistemidir.
This is another energy. Feel that great drum of the heart pulsing,
Kalp denilen o davulcunun nabzını ve vuruşlarını hissedin.
but feel it outside your skin, without touching.
Ancak cildinizden yirmi santimetre uzakta, dokunmadan, cildinizin dışında hissedin.
twenty centimeters away, eight inches away from your skin. Now bring your hands down to the second chakra, belly chakra, right below your belly button.
Şimdi ellerinizi ikinci çakranıza, göbek çakranıza, göbek deliğinizin hemen altına getirin. Ve o çakraya derin bir nefes alın.
And breathe into and sense the spinning of that chakra.
Ve o çakranın döndüğünü hissedin. Her çakra kendi hızıyla döner.
Every chakra spins with its own speed in this direction.
Bu yönde. Elinizi bir su girdabına sokuyormuşsunuz gibi döndüğünü hissedin.
Feel it spinning. You were placing your hand in a whirlpool of water.
And now bring it to your crown chakra, to the very top of your head.
Ve şimdi taç çakranıza başınızın tam üstüne getirin. Burası cennetin enerjilerinin size geldiği, ilk çakranızdan gelen dünya enerjileriyle buluştuğu yerdir.
This is where the energy meeting the energies that have come up from the chakra.
Bu sizin ışıklı enerji alanınızdır.
This is luminous energy. This is who you will be when you die.
Bu, öldükten sonra kim olacağınızdır.
When you die, each of the seven chakras uploads the information to your eighth chakra.
Öldüğünüzde yedi çakranızın her biri bilgilerini sekizinci çakranıza yükler.
And your eighth chakra is shaped like a luminous egg, like a radiant golden egg that has all the information within it, how you live, who you hurt, who hurt you, the drama you experienced in your life, the love that you shared, the love that you felt, the beauty that you brought to the world.
Ve sekizinci çakranız içinde tüm bilgileri, nasıl yaşadığınızı, kimi incittiğinizi, sizi kimin incittiğini, hayatınızda deneyimlediğiniz dramları, paylaştığınız ve hissettiğiniz sevgiyi, dünyaya getirdiğiniz güzellikleri içeren parlak, altın gibi ışıldayan bir yumurta şeklindedir.
And this eighth chakra will then go and select the next family
Bu sekizinci çakra daha sonra doğacağınız bir sonraki aileyi seçecek.
be attracted to the people, parents.
İnsanların, ebeveynlerin çekim alanına girecek.
In fact, it will even bring together a single night of love in order for you to be born.
Hatta onlar aracılığıyla doğmanız için ilk kişiyi tek bir aşk gecesinde bir araya getirecek.